Türkiye'nin sevilen ismi kuş sesi çıkartırken kullandığı çipetpet ifadeleriyle hafızalara kazınan Arnavut Şevket lakaplı fenomen Şevket Kopal 95 yaşında kaldığı huzur evinde hayatını kaybetti. Şevket bugün son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kuş sevgisiyle bilinen ve çipetpet sözleriyle tanınan Arnavut Şevket lakaplı Şevket Kopal'dan acı haber geldi. 95 yaşındaki fenomenin kaldığı huzur evinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Arnavut Şevket bugün Karacaahmet Mezarlığı girişindeki Şakirin Camii'nde öğlen namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda defnedildi. Sevilen fenomenin kesin ölüm nedeni ise henüz bilinmiyor. 1927 yılında Üsküdar'da doğan ve küçük yaştan itibaren kuşçulukla ilgilenen Arnavut Şevket, kuş seslerini taklit ettiği video ile ünlenmiştir. 95 yaşındaki Kopal, çipetpet sözleriyle ünlü olduktan sonra bir markanın reklam yüzü olmuş ve 2014 yılının Enlere ödüllerinde en iyi reklam filmi ödülünü almıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.